Allah Allah. Benim oğlanı gördünüz mü ya?
Müvekkilimi hangi yetkiyle alıp
Savcım arabada bekliyormuş sizi.
Arabada.
telefon bile açmasına izin vermiyorsunuz siz ya?
Ha.
Nerede amiriniz? Cevap versenize ya.
Savcımla konuş avukat bey.
Ne savcısı kardeşim? Adamı pusuya düşürüp almışsınız. Ben yokken ifadesini de almışsınız. Ortada iddianame yok. Böyle usulsüz iş mi yapılır ya? Kanun var, yasa var. Kim bu savcı ya? Kimmiş bu savcı?
Hayırdır ya? Beni mi arıyorsun? Ayda.
Selim Kara. Ne yapıyorsun kardeşim sen burada ya?
Fatih ne haber ya?
Ne işin var senin burada?
<laughs> Senin ne işin var asıl burada? Tamam tamam. Allah Allah. Çok şaşırdım ha.
<laughs> Ben de.
Ben ne işim var? Ben iddianameyi ben hazırladım.
Hmm.
Operasyonu da ben yaptım. Fatih sen, ben şeyi anlamadım. Şimdi sen avukatı mısın?
Evet benim.
Ciddi mi ya? Sen, sen biliyor musun kim bu adam?
Yani ismen. Latif Coşkun.
Tanışmıyorsunuz.
Yok ben eşini tanıyorum. Eşi bizim şirketin müvekkili. Banu Hanım. Böyle çığlık çığlığı arayınca geldim ben de.
Ya bu adam yıllardır yurt dışında sahte kimlikle yaşıyor. Bizim burada çok uzun süredir peşinde olduğumuz organizeyle bağlantısı var. Sen, sen ne yaptın ya Fatih'ciğim? Sen bu adamların dibinde ne işin var senin ya?
Allah Allah. İş insanı dediler bana.
Yok canım, olur mu öyle ya? Öyle değil. Seni eksik bilgilendirmişler. Bak şimdi ben sana bir meslektaşın olarak şunu söyleyeyim. Bu herif kendi iradesiyle işbirliğini kabul etti. Anlatabiliyor muyum? Ve kendi rızasıyla da tanık koruma prosedürünü imzaladı. Yani bak biz okul arkadaşıyız Fatih'ciğim. Ben sana söyleyeyim. Sana bir tavsiye vereceğim. Kendini azlet. Bu davadan azlet kendini. Bırak git yani. Şimdi ya şu anda. Bırak. Bitir hemen yani. Sonra da arkanı dön uzaklaş. Ben sana söyleyeyim. Sakat yani.
Allah Allah. Çok teşekkür ederim uyardığın için. Sağ ol. Anladım. Gene de ben hani gelmişken usulen bir görüşeyim adamla.
Vallahi sen bilirsin. Benim şimdi çıkmam lazım. Oğlan bekliyor arabada. Ben bir süre buralardayım ama yani kafana göre. Ben bizim siteyi de biliyorsun. Uğrarsın yani.
Tabii tabii. Uğrarım.
Allah Allah ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.